Modacı Kadir olarak ismimi koydular köyde. İsmim Kadir Demir. bin dokuz yüz yetmiş dört yılları ve yetmiş sekiz yıllarında burada yorgancıydım. Yurt dışına gittim beş sefer. En son seksen beş yılında gittim. Hobim ayakkabı, özellikle tekstil, giysi. Hepsi kendi tasarımım, yani kendi tasarlıyorum. Arkadaşlara söylüyorum bu şekilde yapılacak. Böyle renkli giymemin hikayesi on iki yaşında başlar. Babama mektupta yazardım hep, e, bana şu şekilde şu şekilde pantolon, elbise getireceksiniz diye. Babam getirirdi yani. Ve köyde ismimi Modacı Kadir olarak koydular. Lakabım bu. Çalışan arkadaşlara, iş yeri sahiplerine, böyle tezgahta fındık satan arkadaşlarıma da başarılar, bol kazançlar diliyorum. Aksaray Akran'a da selam söylüyorum.